Arkadaşlar avukat bey içeri
Sadece sigara içenler yoksa içeriye girelim.
sadece lafta kalsın.
Çok böyle şey yap. Sessiz sakin.
Bize bir kısa bilgi verebilir misiniz?
Burada toplanmamızın asıl nedeni nedensiz, gerekçesiz, sadece performans düşüklüğü gerekçe gösterilerek işten çıkarılan bir arkadaşımız. Geçtiğimiz haftalarda benzer durumdan işten çıkarılan iki arkadaşımız daha vardı. Asıl sorun sendika değişikliği, hak mücadelesini doğru yolda arayan işçi arkadaşlarımızın mücadelesine balta vurmak olduğuna inanıyoruz. Ve şirketin bu yanlıştan bir an önce döneceğini umut ediyoruz. Yanlışlık olduğunu düşünüyoruz. İyi niyetimizle buradayız. Yarın sabah bir görüşme e, gelişecek. Umuyoruz ki oradan barışa yönelik bir çözüm çıkacaktır. Bu yüzden buradayız. Tüm arkadaşlarımız birlikte dayanışma izinde bu mücadeleyi veriyoruz. Bunun adı hak arama mücadelesi arkadaşlarımız. Tamam, teşekkür ederim.